Dışarıdan adam sıkıyor. Alo. Gel gel aşağı gel gel. Gel benimle. Yemesinler beni. Adam sıkıyor demiştim ama.
Boss'a öldü.
Aşağı gel aşağı.
Kalk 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 koş.
Bu taraftan geliyor.
Mermi lazım, mermi.
Kuzen şu taraftan gelecekler. Geldi lan adam içeride.
Tamam geldik. Sakin ol. Öldü biri.
Tamam çok güzel. Geliyor arkadaşları da. Geldim yanınıza.
Aşağıda aşağıda top. Çamurda yürüyor.
İçeride de adam var. <clears throat>
Şurada.
Öldü.
Biri daha öldü burada. Soloydu galiba bu.
Öldü.
Şapkalı bir devi vurduysanız.
Burada burada öldü.
Kefeni ben vurdum kefeni. Kefen burada. Biri daha var galiba.
Üst katta, üst katta, üst katta. Üst katta merdiven orada.
Öldü. Al Oğuz. Oğuz al. Aldım ben. Lemat'la kafadan ha.
Mouse nerede? Aga gidelim öldürelim şu deneyi hadi ya. Obe kaç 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 kaç.
Tamam. Çok güzel oldu. <clears throat>
Ya
Zannedersem ki adam var da. Ses geliyor ama. Merminiz var mı? Atayım mı?
Japanes olan varsa atsın aga.
Attım bak önümde.
Niye o kadar zor kesildi ya?
Bir bokluk var ama. Adam var lan, adam var. Adam karşımda. Bu camdaydı en son. Çok vurdum ona. Canı az. Sikersiniz hadi.
Öldü.
Helal. Al beni.
Kafada.
Bir tane daha adam olabilir. Dikkatli olun.
Sağda dışarıda. Mali arkana dikkat et. Öldü.
Helal oğlum.
Nice. Baba herkes ayağını denk alacak lan.
Çok iyiyiz lan.
Altı yok.
Karşı
Tamam bitti başka. Kanka ses dinleyeceksin aga, ses önemli.
daha vardır ha. Şey yapmayalım.
Kim?
Adam vardır da.
Oğlum haritayı öldürdük. Daha kim var?
İlla çıkar kuzen. Bir şey duydum ama.
Merdiven sesi mi?
Yok, bu taraftan bir ses duydum ama. Evet evet, burada. Var burada adam var.
Yine mi ya? Herkes tutsun beyler.
Selamun aleyküm.
Gördün mü?
Yo.
Ha.
Ne öyle bir ses vardı burada ama.
Gördün ya oğlum adamı.
Yok lan yok. Rastgele sıktım.
Bence var ya oyunda kimse kalmadı.
Bilmiyorum ya.
İffet'i tahliye etmediler mi ya?
Aa, ifrit de vardı ama. Nereden bulacağız ki ifriti amına koyayım? Bizi beklediler galiba yavşaklar.
Bak.
Kanka ben bir yere pusmam lazım. Beni korusanıza. Geliyorum hemen.
Boss'un yanında otur.
Bizi öldürelim.
Öldürelim de. Kanka. Gel böyle. Ha.
Rahatta kaldım.
Bunun gibi bir tane daha giriş var. Orayı da kapatalım. Burası. Bir bura var. Bir burası var. Tamam, bu iki tarafa ben bakıyorum. Merdivenli şey bende.
Ben kapanları koydum. Dikkatli gidin.
Adam var.
Burası bende kuzen.
Bu taraftan adam geliyor.
Yardım et oğlum.
Basıyorlar. Geldiler. İğneye bastım ben.
Kuzen kapı açıldı anahtar arıyoruz.
Açıldığın değil. Bir tık içeri girsin öyle tara. Hemen açıldan dışarı kaçar gider oğlum adam.
Kimi sıkarsak ölür ama. Neyse hadi. Hadi gidelim gidelim.
Geliyor.
Orada lan dışarı.
Kapana oturdu. Kapana oturdu. Arkada.
Arkada var bir tane kapan.
Benim koyduklarımın birine oturdu.
Bir tane daha oturdular galiba. <laughs>
Ölecek gerizekalı.
Bu kapının buradan ses geliyor.
Ben arkamıza bakıyorum.
Hadi oğlum. Hadi gir içeri.
Buradan gelecek. Evet, buradan geliyor.
Gölge oynuyor.
Burada da var. Hemen almayın, içeri girsinler mi?
Al kanka.
Alın alın alın.
Göstermiyorlar yoksa.
Alın bir görün bakayım.
Mali iki tanesi senin arkanda.
Benim burada var mı?
Geliyor. Bakıyorum. Yok. Üçü de şu tarafta.
Şuradan bir gölge geçti lan sanki.
Hiçbir şeyim yok. Üst kat bir. Diğerleri alt.
Sanki buradan biri geliyor ama.
Kanka burası
Şurada gölge var ya, onu diyorsun galiba.
üste çıktı ikisi de ya.
Alo. Dur şimdi dur. Tam TF'nin ortasında. Dur cevap vereceğim. Dur kapatma dur.
Benim bitti. Bakış üstteydi ikisi de.
4 saniyem var.
Tamam tamam.
Tamam, bunlar geldiklerinde ölür ya.
Hop şuradan gölge geçti lan.
Üst kat, üst kat. Onun gölgesi düşüyor.
Bir tane daha var. Dışarıda da var.
Onu yapmaya dedim.
Aşağı atladı biri.
Gel buraya gel buraya gel buraya.
Oğlum arkanız ama.
Ha, buradan geliyor.
Buraya bak unutma Mali, burayı bırakma.
Tuzağa oturdu buradaki.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Kapının önünde.
Gelmiyor.
Allah Allah. Oğlum gelsenize lan, manyak mısınız?
Böl ve fethet. Buradan gelecek bir. Çık da bir kevgir yapayım seni amcık. İğne mi bitirdiler ya? Başka bir şey değil amına koyayım. Salak lan bunlar. Başka iki grup var galiba burada.
Büyük ihtimalle kanka. Sakın bırakma orayı Mali.
Üst katı tutuyor bir tane lavuk.
Aynen. Bu arka kapıdan ne kaçılır ha? <laughs>
Aşağıdan da kaçarız ya. Bir kat aşağı ineriz.
Olabilir. Aynen. Aynen.
Gelmiyorlar.
Üstte geziniyorlar kanka. O alt tünelin orada mı kaçsak acaba?
Tam benim orada, istiyorsanız gelin. Gel bana yavaş yavaş. Gel gel. Dikkatli geçiyoruz buradan. Diğer tünel neredeydi? Ha, şuraya doğru. Ha. Adam bak zombi kesiyor. Bas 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 gaza. Oha, çok güzel bir binaya çıktık. Geliyorlar. Bana niye sıkıyorsun kanka? Ayıptır sorması.
Bir dur dur. Kaldır hemen, kaldır hemen. Kanka burada tuzaklar var.
Ne oluyor ya?
Tamam, eğim tut bekle ya. 3 giriş var. Bir burası, bir orası, bir de geldiğimiz yer şu an.
Aynen.
<clears throat>
Bekleyin lan. Orospu çocukları gelin amına. Çıkarsam ibne.
Ümit yanıyor Ümit.
Yok yok.
<laughs>
Aynen.
Orada mı?
Aha.
Orada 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 o adam orada.
Oğlum gelemez ki, yanıyor zaman.
Bana vurdu amına koyayım, nasıl gelemez ya?
Tam gösterme.
Oradan çık. Mali direkt karşısındasın adamın.
Gösterme, şuraya geç kanka, ne yapıyorsun? Geç şöyle.
Daha gelemem.
Bak şimdi. Bomba atıyor. Salak.
Mali arkana dikkat et.
Mali bir de buradan da gelir beni vurursa arabaya yatırır, sikerim seni bu sefer.
E beni atlayayım ama.
Geç oraya bir yere daha kuzen güzelce.
Buradan gelmez herhalde. Burada ben tuzak kurmuştum. Dağın meyvi ne?
Düşmüştür belki diyor. Oradan geliyor Mali.
Benim bu üstümdeler.
Burası da gelecek şimdi.
Geldiler galiba.
Üst senin üstün. Mali'ye geliyor. Bastım, yanındayım. Kaçma abicim, kaçma.
Ay kuzen korktum. Yanındayım.
Geldi. Üstümüz.
Gördüm. Gördüm. Gördüm.
Öldü bir.
Tamam. Doldur hemen. Gel arkama gel arkama gel.
Tertemiz oldu lan. Amcık.
Nice.
Arka geliyor kuzen. Kuzen. Ha. Biriniz öne bakın vurduğumuz adama. Mali gel benimle.
Tamam burası bende.
Hala üstümüz. Burada yani tam. Çok iyi oldu. Çayımdan yudum almam lazım.
Odaklanamıyor yoksa.
<laughs> Tansiyonum düşüyor.
Come on!
Ne bağırıyorsun amcık?
Pardon, adamlara bak.
Geri zekalı.
Fuck you.
Mikrofonda basmadı ya daha demin. Ona koptum amına koyayım.
Fuck you.
Kuzen fişeğin varsa Oğuz'la yer değiştir, orospuyu yaksana. Oğuz gel böyle benim ha. Mali bir yaksın onu. Ha dur orada sen. Ha. <laughs> Tam amcık ağzı ya. Hı. Söndürdüler. Tamam. Siz, Oğuz şey Mali'nin yanına git kanka, orası kalabalık çünkü.
Göstermem.
Bomba ha.
Fuck you.
<laughs>
Oğlum niye onu atıyorsun ya?
Ne bileyim.
Hiçbir şey yok, ben sık. Oho işte kasa buldular. Kasayı aldılar amına koyayım. Bir şey deneyeceğim. Ben yapıyorum, korkmayın.
Yaktı ne?
<laughs>
Yaktı ne sonunda?
Yes. Burn.
Biri burada.
Adamı sonunda yaktı be.
Oğlum ne yapayım, adamı söndürüp duruyorlar amına.
Tamam, burayı bir yerden görüyor.
Ananı Aa, adam kaldıramaz. <laughs>
Kuzen cephane kutunuz var mı ya?
Var gel.
Olduğun yere at, olduğun yere at. Eyvallah.
Evet, adamın anasını garanti olsun dedim.
Oğlum yandı o yandı.
Oho. Tuzaklara oturuyorlar deli gibi. Şu an buradan gelecek bir kişi.
Büyük ihtimalle içeri girdiler o yüzden oturuyorlar.
Arkaya bakıyorum. Arkaya.
Benim olduğum yerde bir kişi var kuzen. Bir tane de oradan gelecek Oğuz.
Bakıyorum ben arkaya.
Tamam.
Burası nasıl ama? İyi durdum ha burada.
Adamı yamalayaydık iyiydi.
İki kişi var şu an benim olduğum yerde. Göstermiyorum.
Buradan tersten gidelim.
Öldü. Ben de öldüm.
Fuck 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 fuck.
Beni alabilirsin ya. Aa geldi geldi geldi. Orada adam geldi.
Oğuzhan aynı anda çıkıyoruz. 1, 2, 3 koş. Koş.
Sağınızda direkt. Helal oğlum. Helal. Helal oğlum. Kaldır bizi. İlk bizi kaldır.
Evet, kaldır kaldır.
Mali'yi ben öldürmüş olabilirim.
Hiç sıkıntı yok.
Evet takım <laughs> dost takım.
<laughs> Ama merminin önüne geçiyor güzel ya.
<laughs>
Oğlum daha demin de beni sen vurdun ki.
Ben de
Aa ben... Ha Ali oynuyormuş dedim. Ne oluyor amına koyayım. Ali'yi kendim zannettim amına koyayım.
Goodbye my friend. Goodbye. Goodbye. Fuck you.
kendimi kontrol edemiyorum. <laughs>
Bakıyorum etrafa hemen. Tertemiz.
Demek ki Ümit'i öldürmeleri gerekiyormuş.
Bye bye bye. Fuck you, fuck you, fuck you.
<laughs> Yok ben buradan darladım onları baya.
Fuck you,
Gaza geldi orospular. Dur bir daha bakalım da etrafa. Temiz ya.
cry, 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 fuck you.
Baş.
Baba sana ne oldu baba?
Bu ne oğlum? Harbi yanmış çürümüş lan direkt.
Öldü.
Görüyor musun adamı?
Öldü.
Bu zombi lan. Yok adam değilmiş o.
Zombi oğlum, adam bu oğlum bu. Manyak nereye bakıyor?
Ne bileyim amına koyayım.
Hadi.
Dur dur şunu da yağmalayayım da.
Çıkış arkada.
Bu armut kafama atladı amına koyayım.
O diğerini de yağmalayalım diyeceğim de Mali adam 5 tane fişek attı, yağmalayamayız.
O yandı o.
O garanti bak, o garanti işte. O
Adam
Şimdi ödül.
garanti.
5, adam 5.
Ödül kimde yok ödül?
İkimizde.
Ha?
İkimiz
İkinizde oğlum ödül.
Hayır, kimde yoksa şey yapsın.
sağımızda burada.
Diğer lavukları bulsun.
Buradalar. Ayrı gayrı bu arada. Galiba sol olabilir.
Sikelim hemen.
Yo, biri sağda biri solda oğlum bunların. Arka arkaya gidiyorlar büyük ihtimalle.
Uzaklar ama bak.
Çok uzak değiller lan.
Bayağı mesafe var oğlum. Öyle bak olduğuna bakma.
Aa.
Bunlar kapıştı, biri öldü bak.
Bayağı var kanka bence de aralarında.
Bence aralarında bayağı var.
Aa var var.
Ayrıca bize doğru geliyor bir tane o.
Biri ağacın orada, koşun.
Ayrı oynamayalım, ayrı oynamayalım.
Gel kuzen gel sola gel. Tahliye noktası arkamızda ya, orayı alalım bence.
Solumuzda.
Ha.
Gidelim.
Geliyor buraya doğru.
Nereden geliyor kuzen? Keşke sıkmayaydınız.
Önümüz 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 burada.
Beraber duralım.
Geliyorum, daha var, adam uzakta da.
Bitti benim.
Gel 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 gel. O salak sabit duruyor şu an.
O ödül bence soloydu ya. Diğerini aldı ödülün. Bu kaldı orada amına koyayım.
Ve ikisi alınmış kanka, görmüyor musun?
Oğlum ikisini alınmış.
Binanın içinde.
Tamam.
Adam acaba ödül alıp ne yapacağını mı bilmiyordu.
Yok yok. Bu ödül yerde duruyor. Geçen de aynısı oldu bana.
Oğlum ödül alınmayınca ama şey yanmıyor mu?
İkisini de almışlar. Kuzen sıkma amına koyayım.
Geldiğimizi anlasın kanka.
Yan yana. Aa, çatıda.
Cover'a geç.
Aa öldüm ben Allah.
Neredeydi?
O yukarıdan vurdu oğlum herhalde, ne bileyim ben.
Kaldırıyorum seni direkt gel.
Burada. Öldü lan salak.
Kaldırıyorum Oğuzhan'ı.
Öldü bu. Bir arkadaşı daha var ama bunun.
Oğuz yan bas.
Ümit geliyorum yanına.
Öldü, bomba öldü. Arkadaşı da yanında bunun. Bir bomba atsanıza şu camdan içeri. Acil.
Yok ya ama. Aha sağda.
Hangi cam?
Öldü.
Öldü mü?
Başkası öldürüyor bu. Aha aha burada burada tam.
Var var.
Gördüm gördüm. Oo bu yukarı şeye çıktı. Tamam bombası. Şurada içeride.
Aynen.
Dikkat et Ümit. Karşıya çıkabilirsen inşallah.
Uzak var zaten.
Ümit'e gidiyor.
Akordeon atmış orospu çocuğu, dışarı geliyor.
Aha camdaydı.
Sıçtılar altlarına, sıçtılar.
Biri bana sıktı galiba.
Aa, arkamdan mermi yiyorum lan.
Ben vuruyorum.
Bana mı?
Yok. Ben bunu bana vurmadım.
Oğlum evin içine girmişim yanlışlıkla ya.
Gördüm. O da beni gördü.
Nerede?
Şurada adam.
Ha, orada mı?
Öldü. <laughs> Aa, beni öldürdüler. Kaldırabilirsiniz beni. Helal lan. Yardıma git çabuk adama.
Öldü. Öldü.
Tamam, beni kaldır, dışarıdan kaldırabilirsin. Bak kuzen etrafına, var mı adam? Oğuz.
Bakıyorum bir dakika. Kimse yok.
Tamam, beni alın abi.
Ümit Bey'i alalım. Diğer lavuk nerede?
Kuzen onu Mali çatıda vurmuştu en son ama. Abi şuradan şeyi alsanıza, gelişim puanını. Onu unutmayın. Bir lavuk burada. Bir şurada, bir de dışarıdaydı. Oğlum ne oynadık lan? Ha ne oldu siz bir günde ne oldu? Canavar mı oldunuz amına koyayım? Cevap verin lan!
Karı buradaydı oğlum. Şu an yok ama.
Burada vurdun sen. Aa burada burada. Yo. Ya sikeyim anasını, yürü ya. Sanki 5000 bin lira verecek.
Kimse yok.
Oğlum öbür ödül nerede oğlum?
Oğuz diyor ki kimse yok diyor. Amına koyayım, vurdun herkesi. Yavşak.
Ödül yok ama.
Aldım ya oğlum ödülü.
Oğlum ödülün biri bende zaten. Biri Oğuz'da.
Oğlum 3 ödülümüz var.
Tamam, adam kaçtı ya daha demin.
Diğeri kaçtı ya oğlum. 3 tane ödül aldık işte gidiyoruz.
Ha, onu görmedim pardon.
Kaç tane istiyorsun arkadaşım anlamıyorum ki.
Harbi size hayvan gibi oynadık ha. Bak hayvan gibi oynadık. Adama bir vuruşum var.
Sikeyim o kadar hasar verdim. Bak o hasar var ki kafası bilmiyorum.
Atma atma. Ah sikecek bize. Ah yavrum benim.
Yine olan bana olacak izle. Ananı sikim geliyorlar.
Lan mani kovalıyorlar galiba.
Ya harbi beni kovalıyorlar. Hay amına.
<laughs>
Dur lan, pompalı mermisi iş yapıyor bunlara. Yok. Ben ölüyorum ha.
Ölmezsin saçmalama.
Fuck you. Ah, fuck you Tony.
Ölüyorum.
Fuck you Ezekiel. Yemek. Bol bol sıkabilirsiniz arkadaşlar.
Bana sakın sıkmayın bak. Direkt ölürüm.
Bana da sıkma, bana sıkma, bir dişim var benim de.
Sıkma.
<laughs> Woo! Ne oldu lan? Lan sıkılma lan.
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan? Hey, hey, hey. Bak direkt kafana nişan aldım. Bak bak. Fuck you. Fuck you.
Alo.
Çok güzel maçtı. Bu yine hesap veriyor ama.
Haksızlığı da koydum bavula.